Rusya Ukrayna savaşının neden olduğu enerji krizi Avrupa ekonomileri üzerindeki etkisini gösteriyor. Avrupa Birliği'nin Rusya'ya uyguladığı yaptırımlar ve Rusya'nın doğalgazı kesmesi üzerine Avrupa'daki enerji problemi içinden çıkılamaz hale geliyor. Avrupa'nın önde gelen ekonomilerinden Fransa krizden derinden etkilendi. Ülkede yükselen enerji fiyatları karşısında fabrikalar ayakta duramayıp üretimi durdurmak zorunda kaldı. Cam sektörünün önde gelen şirketlerinin geçtiğimiz yıl iki buçuk milyon avroyu bulan, bu yıl on iki on üç milyon avroya ulaşan enerji faturası karşısında bir Kasım'dan itibaren fırınları kapatacağı ve beş ay boyunca üretimi durduracağı ifade ediliyor. Enerji krizi Fransa'daki çelik sanayisini de vurdu. Önde gelen çelik üreticilerinin otuz bir Aralık'tan itibaren kuzeydeki fabrikalarında üretimi durduracağı ve birçok demir çelik fabrikasının üretimi yavaşlatacağı belirtildi. Çelik fabrikalarında üretilen ürünlerin yüzde onunu oluşturan gaz maliyetinin şimdilerde yüzde kırka ulaştığı ifade edildi. Fransa Girişimciler Federasyonu yüz elli bin şirketin tehdit altında olduğunu düşünüyor.